Discord Geliştiricisi kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz başlıktan da gördüğünüz üzere profesyonel bir biçimde destek alma sistemi nasıl kurabilirsiniz bunu anlatacağım. Ve bu video uygulamalı şekilde olacağı için arkadaşlar videonun sonuna kadar dikkatli şekilde dinleyin lütfen. Bu sizin için daha faydalı olacaktır. Şimdi arkadaşlar bizim ilk sorumuz şu. Yani herkesin soruda genelde oluyor ya. Ben şimdiden cevaplayayım. Neden biz bu botu kullanıyoruz? Neden Tickets botunu kullanıyoruz arkadaşlar? Sebebi şu. Şimdi ben size Türkçe çevireyim. Aşağı geldiğimde gördüğünüz gibi burada transkriptler falan diye bir şey yazıyor. Bu arkadaşlar mesajların kayıt alınması. Yani bir destek kanalı açıldığında ve o kanalda ne konuşuldu ise o kanaldaki bütün mesajları kayıt altına alınıyor ve bunlar işte sizlere sunuluyor ve dilerseniz bir yıl sonra da bu işte kanaldaki mesajları kontrol edebiliyorsunuz. En güzel sistemi bu. Ve onun dışında arkadaşlar form özelliği var. Mesela bir kullanıcı bilet açmadan önce sorularınızı sorabiliyorsunuz. İşte yaşınız kaç, isminiz nedir, işte destek alma sebebiniz nedir gibi sorularınızı sorabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında zaten diğerleri klasik ama en iyi bot ve en aktif olarak kullanılan bot bu bottur. Bu botu kullanmanızı şiddetle tavsiye ederiz. Şimdi arkadaşlar ilk önce bizim bu botu veya ki bu sistemi sunucumuzu kurabilmemiz için bazı şeyler gerekiyor bize. Nedir bunlar? Birincisi destek ekibi rolü. Buradan kendimize rol oluşturacağız. Mesela destek ekibi diye ben bir tane rol oluşturdum. Şöyle yapayım. Onun dışında arkadaşlar bir tane kategori ve kanal oluşturmamız lazım. Destek diye kategori oluşturdum mesela ve onun üstüne destek işte bileti oluştur adlı bir kanal oluşturmak istedim. Yani bu kanal üzerinden destek bileti açabilecekler. Onun dışında arkadaşlar herhalde bir de denetim kaydı kategorisi ve kanalları kurmamız lazım. İlla kategori gerek yok tabii ki de ama daha kaliteli olması amaçlı bu şekilde yapabilirsiniz. Kayıtlar yaptım mesela kategorinin ismini. Onun dışında kanallarımın ismini destek kayıtlı yaptım mesela. Onun dışında da bir tane de rastgele neydi? İşte destek log yaptım mesela işte. İki tane şu an benim kaydım var, değil mi? İki tane kaydım. Ondan sonra destek bileti oluşturmaları için bir tane kanal açtım. Ve de rol oluşturdum destek ekibi adlı. Şimdi arkadaşlar o zaman botumuzu ayarlamaya geçelim. İlk önce arkadaşlar botumuzu sunucumuza davet edeceğiz. Tabii ki de buradaki gördüğünüz invite butonundan sunucumuza ekleyelim botumuzu. Buradan kendi sunucumuzu seçelim, devam et diyelim ve yetkilendir dedikten sonra Botumuz sunucumuza eklenmesi lazım. Bakalım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi botumuz sunucumuza gelmiş. Şimdi diğer yapacağımız işlem ise burada sitenin linkini videonun açıklamasını bulabilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi buradan dashboard yapacağız ki panelimize girmemiz lazım. Buradan yetkilendir dedim aynı şekilde hesabıma ve yine kendi sunucumu seçtikten sonra artık panelimi çok rahat bir şekilde kullanmaya hazır hale geliyor. Ve şunu belirtmek isterim, panel çok karışık. Bu yüzden zaten videoyu dikkatli şekilde dinleyin dedim. O yüzden beni gerçekten dikkatli şekilde dinlerseniz botu daha rahat şekilde kurabilirsiniz. Bizim ilk önce yapacağımız sistemler arkadaşlar varsayılan yani genel ayarları kurmak. Bunun için ilk önce siteyi biz Türkçe'ye çevirelim daha iyi kullanmak için. Şimdi buradaki gördüğünüz dil botun dil seçeneğini gösteriyor. Bizim sunucumuz Türkçe olduğu için biz Türkçe alacağız. Ondan sonra kullanıcı başına eş zamanlı bilet sistemi diyor arkadaşlar. Limiti diyor pardon. Bunu bir yapacağım çünkü bir kullanıcı en fazla aynı anda bir tane bilet oluşturabilsin. Zaten <clears throat> işte kapatıp tekrardan oluşturabiliyor nasıl olsa. O yüzden bir tane yaptım. Kullanıcı geri bildirimini etkinleştir. İsterseniz yaparsınız. Biz etkinleştirelim. Daha iyi olması amaçlı. Şimdi arkadaşlar buradaki konu modu mesela İngilizce çevirelim. Ne diyor? Anlamadım. Neyse biz bunu şey yapalım. Bu bilet bildirim kanalı oluyor. Yani galiba bilet açıldığında hangi kanala mesaj gönderilecek onu soruyor bize. Biz de destek log yaptık mesela. Ondan sonra arkadaşlar buradaki gördüğünüz biletler kategorisindeki şu talep düğmesini gizli yaparsanız sizin için daha iyi olur. Haberiniz olsun. Buradan arkadaşlar Transpeak kanalı diyor. Yani işte bir bilet açıldıktan sonra ve kapandıktan sonra o kanaldaki konuşma kayıtlarını ve kullanıcı bilgilerini hangi kanala paylaşmamı istersin diyor. Biz buradan destek kayıtları kanalını seçtik arkadaşlar. Ondan sonra taşıma kategorisi, bunu isterseniz kapatabilirsiniz. Gereksiz bir şey galiba. Ondan sonra buradaki mesajı ayarlayalım arkadaşlar. Mesela burada ne demiş? Biz bunu hemen 2 dakika çeviriden Türkçeleştirelim. Öyle yapıştıralım. Destek iletişime falan geçtiğiniz için teşekkürler diyor. Biz de aynı şekilde Türkçesini yapıştırdık. Ve sağdaki gördüğünüz adlandırma şeması arkadaşlar şu işe yarıyor. İlk önce ben bir göstereyim. Mesela bir bilet açıldığında Discord geliştiricisi adlı bir kanal oluştu. Ama ben bunu normal numarayı alsaydım arkadaşlar, burada Discord geliştiricisi yazması yerine normal 1, 2, 3 diye gidecekti. Bu yüzden isterseniz adı seçebilirsiniz veya numaralandırmış şekilde yapabilirsiniz. Ben isimli yaptım. Ve diğerlerine bakalım arkadaşlar. Otomatik kapanma çok önemli bir meseledir. Mesela biz bunu etkinleştirdiğimiz zaman şu işe yarıyor arkadaşlar. Mesela bir kullanıcı bilet açıp sunucudan çıktığı zaman bu biletin ben otomatik kapanmasını istiyorum. Bu yüzden de ben buradaki ayarlarımı aktifleştirmiş bulunuyorum. Bilet izinlerini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şu tepki ekleyip kaldırabilirsiniz veyahut da.
Bunlar ama kalması lazım muhtemelen. Çünkü bunlar çok önemli bir şey. Dosya, yani bir fotoğraf veya ki video gönderebilmesi lazım. Sonuçta bilet veya ki destek almaya çalışıyor. Bazen konuşamıyorum. Onun için de kusura bakmayın. Ondan sonra bizim işte temel ayarlarımız bunlar arkadaşlar. Bunları biz kaydedelim ilk önce. Ve kaydettikten sonra tekrardan F5 çekerek diğer ayarımızı geçelim. Şimdi bizim ilk önce bir destek ekibi oluşturmamız lazım. Bunun için de sağdaki gördüğünüz, yukarıdaki gördüğünüz Staff Teams butonu tıklayacağız. Buradan bir ekip oluşturmamız lazım arkadaşlar. Destek ekibi tem yazdım mesela. Gönder dedim. Ondan sonra buradaki gördüğünüz benim oluşturduğum ekip çıkıyor. Benim bu ekibi şimdi bir tane rol ekleyebilmem lazım. Buradan rolümü ekledim. Ondan sonra arkadaşlar isterseniz buradan kullanıcı da ekleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Ekle dedim ve gördüğünüz gibi benim destek ekibi artık bu rolde olan kullanıcılar yetkili hale gelmiş oldu. Ve ben bir tane bilet oluşturmadan önce, yani bir kullanıcı bilet oluşturmadan önce sorumu sormak istiyorum. Yani tanımak istiyorum o kullanıcıyı. Bu yüzden de destek sistemi sorularım yazdım mesela. Oluştur dedim. Ve gördüğünüz gibi geldi. Şimdi ilk önce şöyle gelelim. Şimdi arkadaşlar bakın burayı iyi dinleyin. Ben buraya mesela isminiz yazdığımda bu kısa, hani isim sonuçta kısa olacağı için ben bu stil kısmından kısa olarak ayarladım ve zorunlu hale getirdim. Yani ismini girmek zorunda ve ben buraya mesela Semih yazdığımda bu yer tutucu, yani nasıl desem işte kullanıcı yazmadan önce bu boş alana herhangi bir harf veya iki kelime yazmadan önce bu Semih kelimesi gözükecek ama aslında Semih yazmıyor da, öyle belirtmek isterim. Neyse, tekrardan biz bir giriş şekli dediğimiz zaman buradan da ben konuyu bilmek istiyorum. Yani niçin bu destek sistemini oluşturmuş. Bu yüzden de arkadaşlar paragraf haline getiriyorum çünkü muhtemelen kısa olmayacaktır. Bu yüzden de paragraf haline getirdim. Yer tutucu olarak da mesela ne yazabiliriz? Lütfen destek konunuzu anlatınız gibi yazdığımız zaman artık bu mesaj gözükecek. Ve kaydet butonu tıkladım arkadaşlar. Aynen kaydetti. Şimdi buradaki yukarıdan reaksiyon panellerine geleceğiz arkadaşlar. Gelelim. Çünkü bizim artık her şey hazırlandı ve bir tane kanala mesaj göndermemiz lazım. Bir kullanıcı bilet veya destek oluşturması için. Buradan arkadaşlar panel oluştur bölümünden panel başlığımızı gireceğiz. Ben buraya mesela iletişim yazdım. Ondan sonra panel içeriğime girmem lazım arkadaşlar. Mesela buraya destek oluşturmak için veya ki almak için aşağıdaki butona tıklayınız yazdım. Ve altına da mesela şöyle bir şey yazmak istiyorum ben. Konuşmalar, mesela konuşmalar kayıt altına alınmaktadır. Tamam. Konuşmalar kayıt altına alındığı için kullanıcıda söylemek istiyoruz yani bu mesajı gizli saklı olmasın diye.
Ve arkadaşlar buradaki işte mesaj rengini ayarlayabilirsiniz. Ben buradan mavi yapmak istiyorum mesela. Mavi ayarladım. Ondan sonra bu pano kanalı hangi kanala göndereceğimi soruyor. Destek bilet oluştur kanalını yönlendirdim. Bilet kategorisi de desteği seçtim çünkü bir kullanıcı bilet veya destek oluşturduğu zaman bu kategori üzerinden açılsın. Bu yüzden de destek kategorisini seçtim. Buradan formumuzu soruyor arkadaşlar. Mesela hani biz sorular sormak istedik ya. Bu yüzden buradaki bizim oluşturduğumuz sorularımızı seçtik. Ve arkadaşlar buradan emojiyi isterseniz değiştirebiliyorsunuz bu şekilde. Veyahut da sunucunuzdaki özel emojiyi de tasarlayabiliyorsunuz. Ama bizim sunucumuzda emoji olmadığı için biz tabii ki de yapamıyoruz. Butonun rengini biz ne yapalım? Mesela yeşil yapalım. Bu şu işe yarıyor. Buradaki, pardon o değil. Buradaki gördüğünüz butonun rengini değiştirmeye yarıyor. Haberiniz olsun. Ve butondaki mesajı arkadaşlar, işte bu destek oluştur şeyini aynı şekilde ben de yazacağım mesela. Destek oluştur yaptım buton ismini. Ve gelişmiş ayarlara geldim arkadaşlar. Burada destek ekipleri var. Bu varsayılanı kaldırdım. Çünkü biz zaten oluşturduk destek ekibi diye. Ondan sonra açıkken bahset. Bu şu işe yarar. Mesela ben bunu herkes yaptığım zaman ev yani bir bilet oluşturduğu zaman bir kullanıcı işte o bilet kanalında yetkililere ve kullanıcıya haber vermek için ev çekip ondan sonra mesajını siliyor. Yani haber vermeye yarıyor. Onun dışında işte resimler falan yükleyebiliyorsunuz ama biz yüklemeyeceğiz. Şimdi biz göndermek yaptığımız zaman, yani kanala gönderdiğimiz zaman bu mesajı nasıl olmuş bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesajımız, her şeyimiz hazır. Butonumuz da hazır ve aynı şekilde destek oluştur dediğim zaman bana ismimi soruyor. Diyor ki mesela bakın gördünüz mü? Ben Semih yazdım ya az önce. Burada yazdığım kelimeler çok güzel şekilde gözüküyor. Mesela ben buraya Semih yazdım. Hani gerçek ismimi yazdım. Onun dışında konuma ne yapalım? Valorant bilgi yazdığım zaman mesela gönder dedim. Ve bana bir tane kanal oluşturdu. Gördüğünüz gibi şu şekilde yazdığım sorunun cevabını söylüyor arkadaşlar. Ve buradan kapatabiliyorsunuz veya başka şeyler yapabiliyorsunuz. Ve buradaki mesajlarınız sizin özelleştirdiğiniz gibi gözüküyor. Ve bir bilet oluşturduğu zaman arkadaşlar bir kullanıcı buradan gördüğünüz gibi bildirim gidiyor. Şimdi biz bu kanalda mesela bir mesajlar yapalım. Yazalım pardon, bazen gerçekten konuşamıyorum. Çok fazla konuştuğum için. Bakalım. Şimdi mesajlarımızı yazdık. Kapat dedim arkadaşlar. Tekrardan kapat dediğimi onayladığım zaman biletimiz kapatıldı. Ama çok güzel bir sistem var. Buradan gördüğünüz gibi online şekilde Şeyleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bütün konuşma kayıtlarını görebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. İsterse bu 2 yıl geçsin, 2 yıl önceki mesajları bile görebiliyorsunuz. Peki şimdi böyle bir sorunuz olabilir. Tamam, bu kayıt altına alınıyor ama ben 2 yıl önceki mesajı mesela hani bu kanaldan hepsini nasıl göreceğim diyorsunuz. Tekrardan ticket botuna yani panelini gelirsiniz. Buradaki gördüğünüz Transpic butonunu tıkladığımız zaman bütün geçmişteki kayıtları bakabiliyor ve ticket ID'sini de yazabilirsiniz veya ticket kullanıcının ismini de rahatlıkla yazabilirsiniz. Mesela işte böyle yazabilirsiniz ve buradan rahat bir şekilde bütün konuşma kayıtlarını aynı şekilde görebiliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar aktif olan biletler burada gözüküyor. Ondan sonra kara listeye alınan kullanıcılar burada gözüküyor. Etiketlere bakalım. Etiketleri bilmiyorum burada. Bunu bilmediğim için bir şey <laughs> demek istemiyorum. Ve arkadaşlar zaten <clears throat> bunun kendi komutları bulunmakta böyle. Yani bir destek yetkilisi bir kullanıcı kara listeye alabilir sadece bilet için. Onun dışında zaten yönetici komutları da bulunmakta. Evet, sistemlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Bu botu sunucunuza bu şekilde kurabilirsiniz. Videomuzun sonuna yaklaştık. Eğer ki video faydalı olduysa kanalıma abone olmayı unutmayınız ve like da atabilirsiniz. Aynı şekilde benim videonun açıklamasını bulunan Discord sunucuma gelebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası artık benim Discord sunucum. Buraya gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Bay bay.